Günaydın. Günaydın. Abidin günaydın.
Vay! Günaydın kardeşlerinin yakışıklısı. Bugün hava ne kadar güzel değil mi? Güneş pırıl pırıl, kuşlar uçuyor, kelebekler adeta dans ediyor.
Abidin sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Ne kuşu oğlum ne kelebeği? Hava -2 derece. Ben soğuktan tir tir titriyorum.
Bugün iyimserliğim üstümde. O yüzden kışı baharmış gibi yaşıyorum. Çaktım.
Belli belli. Polyanna kaçmış senin içine. Neyse Abidin, benim sana söylemem gereken bir şey var.
Şşş, lütfen. O anı hiç bozmayalım.
Ne oluyor oğlum ya?
<laughs> Böyle şaşkın şebelek gibi kalırsın işte. Asıl benim sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Tamam Abidin. Bak benim sana söyleyeceğim şey çok önemli, tamam mı? Ben sana söyleyeyim bir rahatlayayım. Ondan sonra da sen bana söylersin.
Olmaz. Olsa dükkan senin ama olmaz.
Abidin çok önemli bir şey söyleyeceğim diyorum ya. Niye böyle yapıyorsun?
Bunun kadar önemli mi mesela?
Abidin. Oğlum Piri Reis'in haritasını dövme mi yaptırdın?
Oğlum ne cahilsin ya. Ne pirrisi. Asya kıtası bu. Bak burada ne yazıyor? Asya. Önceden aldığımın yazısıydı. Şimdi yüreğimin yazısı oldu.
Yuh vallahi. Hayretler 1500.
Kardeşim sen bana önemli bir şey söyleyecektin. Söyle bakalım neymiş o?
Yok yok oğlum ben sana bir şey söylemeyecektim.
Ya söyle işte ne söyleyeceksen.
Abidin bir şey söylemeyeceğim diyorum ya. Hadi görüşürüz. De haydi.
Ne acayip çocuk ya. Gidelim aşkım.
Günaydın güzellik.
Aa günaydın. Ne haber?
İyi. Ya geçen gün Emel'den gelen bir mesaj vardı ya. Onu tercüme ettirdim.
Ne diyormuş?
Bilmiyorum, bak bakalım tahmin et ne yazıyormuş.
Aa, iyi de ben anlamam ki bundan. Doğum günü pastası falan var. Doğum günü müymüş?
Ya cahil cahil konuşma Asya. Ver şunu, düz mantık. Gel açıklayayım bak. O doğum günü pastası tatlı anlamına geliyor. Şimdi bunların hepsini bir araya getirince ne oluyor? Sen çok tatlısın. Yani sen değil, ben çok tatlıymışım.
Aa, emojiye bak sen. Resmen yürümüyor, koşuyor sana.
Ya kız koşmasın da ne yapsın? Şu asalete bakar mısın bendeki? Ayrıca Emel de çok tatlı kız yani. Diğerleri gibi değil. Farklı.
Oo Tarhan Bey, siz de boş değilsiniz galiba.
Ya yok canım, abartma sen de o kadar.
Hadi hadi. Desene efsane bir aşk doğuyor. <laughs>